Burası Bitlis Hizan yolu. Şöyle durayım bir çekeyim dedim. Adamım orada. Evlat o benim. Böyle. İşte gelme diyorlar. Ya burası böyle tehlikeli falan. Birkaç yerde böyle polis kontrol noktaları falan var. Ama herhangi bir şey denk gelmedi başıma yani. Hatta asker bile nasıl oldu, var mı herhangi bir sıkıntı falan diye. Yok. Şimdi tekrardan öyle devam edelim. Yolumuz böyle işte. Köylüler şu arabanın durduğu yerde, orada herhalde bir çeşme var. Oradan su alıyorlar. Böyle yani. Hizan köyü çok güzel. Yani biraz uzak ama Bitlis'ten, ama köyü çok güzel yani. Böyle sanki masalda hani böyle televizyonlarda olur ya masal köyleri gibi, aynı öyleydi yani. Bir de Gevay diye bir yeri var. Var. Şeyi orada baraj falan var. Orası da güzel yani.